Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Umarım Ramazanınız güzel geçiyordur. Sağlıkla, huzurla, bereketle güzel bir 30 gün geçirmenizi diliyorum. Efendim ben bugün Sheida firmasının makyaj bölümünden likit rujlarını oturdum. Teker teker sürdüm ve sizlere gösterdim. Kaç tane ruj diyeceksiniz? Şu kadar ruju tek tek sürdüm. Şimdi diyeceksiniz ki ne farkı var bu rujların diğerlerinden? Kalıcı rujlar hepimizin işine geliyor. Neden? Gün içerisinde durup durup tazelemek zorunda kalmıyoruz. Kalıcı rujlar dudağın şu minik çizgilerine dolmuyor. İstediğiniz gibi konuşabilir, yiyip içebilirsiniz. Durup durup hani aynaya bakıp da ay neresi çıkmış diye bir endişeniz olmuyor ki hanımlar için bu önemlidir. Ben de oturdum. İçerisinde E vitamini olan bu kalıcı rujları tek tek sizlere 30'ar saniyelik, 20'şer saniyelik görüntülerle göstermeye çalıştım. Kalıcı rujların çoğu, kullanan hanımlar daha iyi bilirler, dudaklarınızı kurutur. Yani gün sonunda bunu özel bir göz makyajı çıkarıcısıyla çıkarmak lazımdır. Ama dudaklar genelde kurur. Sheida'nın rujlarında ben böyle bir şey rastlamadım. Yaklaşık 2 aydır kullanıyorum. Deniyorum çoğunu. Bazı renkler benim çok hoşuma gidiyor. Bazıları benim pek yanaşmadığım renkler ama zevkler ve renkler tartışılmaz. İstediğiniz rengi bakıp seçebilirsiniz. Gençler daha pastel tonları seçiyorlar. Ben ise kahverengileri falan seviyorum. Özellikle şu rengi çok hoşuma gitti benim. 12 numara. Ben koyu renkler seviyorum. Rujlarınız dudaklarınızdan çıkarmak için lütfen yağlı bir şey kullanın. En güzeli göz makyajı çıkarıcısı. Ama yine de dudaklarınız kuruya yakın, çabuk kuruyan nazik dudaklarsa ve önceden kabuklanmışsa bu mat rujlar çok çirkin duracaktır. Bunun için videonun şurası da sizlere ekleyeceğim. Dudak peelingi nasıl yapılır? Evde hazırlayacağınız karbonatla, balla, biraz vazelin katarak bir kesme şeker yardımıyla yahut bir gazlı bez yardımıyla çok rahatlıkla dudaktaki ölü derileri temizleyip daha sonra rujunuzu uygulayabilirsiniz. Daha pürüzsüz olacaktır, daha güzel duracaktır. Canınız sıkılmayacaksa oturup tek tek izleyin bakalım. 22 tane ruj nasıl arka arkaya sürülürmüş.